Burada büyükbaş hayvanlarımız var. Öyküsü çok eskiye dayanıyor.
İşletmemizin bir kısmı yüz elli yıllık var. Sol tarafta yüz yirmi yıllık kerpiç duvarlar var.
Duvarımız var abi. Evet. Saman.
Toprak ve samandan
Saman.
Saman.
karıştırılıp e, bir kalıplar yapılıp buraya duvar şeklinde yapılmış. Yani çoğu yerde bu, göremezsiniz böyle bir şey.
Evet.
<laughs> Boğaya gelmiyordu bunlar. Sizden aldığımız akıllı yemle karıştırdık. Sonra yirmi gün sonra hemen bunlar boğaya gelmeye başladı.
Yaşında yani düveler. Yani şimdi bunların hepsini tohumladık altı tanesini.
Aynı zamanda doğuran hayvanlarda da bir geç kalma vardı. Onlara da başladık vermeye ve onlar da bu sefer en geç yirmi otuz gün içinde onlar da boğaya gelmeye başladı. Çünkü bazen beş altı ay hayvanların boş kaldığını biliyorum ben. Ve farkını da gördük. Yani ilk daha beslememizde gözle görünür şekilde bir fark var.
Herkese merhabalar. Bugün Tekirdağ Hayrabolu Can Hıdır Köyü'nde Salih abimizin işletmesine misafir olduk. Mehmet abimiz e, yanımızda, Mehmet Kasım abimiz, hayvanları bakan Kahya abimiz. Şimdi Salih abimizden işletmenin hikayesini dinleyeceğiz. Mehmet abiyle de hayvan besleme ile alakalı detayları alacağız. Burada büyükbaş hayvanlarımız var. Besi danalarını, düveleri beraber besliyoruz. İnekleri de çok yakında inşallah beslemeye başlayacağız. Tarıma dayalı hayvancılık yapılan bir işletme. Öyküsü çok eskiye dayanıyor. yüz elli yıllık, birazdan ahırın duvarlarını sizlerle paylaşmış olacağız. Videoya geçmeden önce kanalımıza abone olmayı, videoları beğenmeyi lütfen unutmayın diyorum. Ben şimdi önce Salih abime dönüyorum. Salih abi merhaba.
Merhabayın. Ben Salih Yıldırım. Canıdır muhtarıyım aynı zamanda. Bu aile işletmemiz. Yaklaşık işletmemizin bir kısmı yüz elli yıllık var. Eski bir işletmemiz. Sonra yenileme yaptık. Ee, yine şu anda işte kendi çapımızda biraz hayvancılık yapıyoruz. Büyükbaşa döndük. Ee, daha önce koyun da vardı. Ama işte bu e, çoban sorunundan koyunculuğu bıraktık. Mecburen şu anda işte çiftçiliğin yanında hayvancılık da yapmaktayız.
Evet.
E, şu anda sizin e, akıllı yeminizi kullanıyoruz. E, kullandığım yani çok değil, e, yaklaşık iki aydan beri kullanıyoruz ve farkını da gördük. Yani ilk daha beslememizde hatta bir örnek bir danamız var. Ee, biraz sonra onu da göreceğiz. Yani şu anda benim söyleyeceğim bu kadar. Ee, rica ederim.
Eyvallah abi. Sağ olun. Çok teşekkürler. Ee, tarımsal üretim yapıyoruz abi. Buğdayımızı ekiyoruz, arpamızı ekiyoruz, samanımızı.
Tabii yani yemimizin hemen hemen yüzde altmışını kendimiz balyamızı bağlıyoruz. Ee, arpa, mısır, yonca bunları ekiyoruz. Yani şey olarak, çünkü başka türlü kurtarmıyor hayvancılık biliyorsun. Yani sütün düşüklüğü, yemin pahalılığı, yani şu anda yem fiyatları yüksek. Yani onu da bilahare belirteyim. E, ondan dolayı yemimizin yüzde altmışını kendimiz çıkarmaya çalışıyoruz.
Çok güzel abi. Nişasta ve kaba yem kaynakları sizden oluyor.
Tabii.
Sizin aslında bir ihtiyacınız protein premixler olmuş oluyor.
Evet, aynen, aynen.
Akıllı yemler de biz orada devreye girmiş oluyoruz.
Evet, işte siz e, sağ olun, sizler bizi şey yaptınız, bilgilendirdiniz.
Evet.
Biz de işte bu kullanmaya başladık. Artık e, ileri doğru daha da çoğaltmayı düşünüyoruz.
İnşallah abi, el birliğiyle.
İnşallah. Evet. <clears throat>
Şimdi bulunduğumuz yer abi işletmenin e, bu kısmı arpa buğdaylarımız burada kırma olarak, yem karma makinemiz yan tarafta.
E, giriş e, tabii tabii. Tabii.
Evet.
Evet. E, burada tabii.
Burada yem karma Yapılıyor.
E, <coughs> evet.
Buradan dağıtım gerçekleştiriyoruz herhalde. E, Mehmet abi de söze girebilir.
İşte buradan atıyoruz.
Buradan e, şu anda tam modern olmadığı için el arabasında taşıyoruz yemlerimizi. E, ileri doğru tabii daha böyle e, makineyle dağıtmayı düşünüyoruz da şu anda o seviyeye gelemedik.
Doğru. Ama yıllardan beri bu işletmenin bir geçmişi var abi.
Evet. Tabii tabii tabii.
Siz modüler bir şekilde e, ihtiyaca göre genişletme yapmışsınız.
Evet. Tabii yavaş yavaş genişletmeye çalışıyoruz.
Evet.
Yani elimizden geldiğince imkan şeyince.
Doğru, çok güzel. Şimdi iç tarafta buzağların olduğu yerden, danaların olduğu yerden giriş yapalım abi.
Tabii. Tamam.
Tamam.
Tamam. Mehmet abiden de besleme hakkında bilgi alalım.
Evet. İşte bu işletmemiz yaklaşık yüz yılı geçik bir işletmemiz burada. Bir kısmını yeniledik, bir kısmı kerpiç duvarlardan daha bir aşağıda göreceğiz.
Evet abi. Hı hı.
Yani işte yavaş yavaş geliştirmeye çalışıyoruz.
Çok güzel abi.
Yani şimdi fazla da şey yap, masraf yapamıyoruz çünkü çok fazla bir gelirimiz yok açıkça söyleyeyim.
Evet. Doğrudur. Doğrudur abi.
Yani hayvancılıktan o kadar fazla bir şey olmadığı için imkanlar dahilinde şu anda devam etmeye çalışıyoruz.
Tabii kademeli bir şekilde sonuçta.
Kademeli bir şekilde dediğiniz gibi.
Aynen. Ee, burada abi buzağlarımız var. Mehmet abi Hı.
Evet.
Buzağlar yeni doğum yapmışlar. Ee, bunlar süt içiyor herhalde. Doğru mu?
Evet, üç yıl işte. üç aylık, daha üç aylık, dört aylık.
İşte bunlar tabii süt ve besi yemi veriyoruz.
Çok güzel abi. Tamam.
Ee, yavaş yavaş alıştırmaya çalışıyoruz.
Buzak yapma.
E burada işte o ilk örnek danamız.
Örnek danamız burada.
Evet, evet. Yani ilk danamız bunu deneme şeyli.
Ee, yirmi yedi Ağustos'ta herhalde ilk başladık abi.
Evet, yirmi yedi Ağustos'ta başladık.
yirmi yedi Ağustos'tan bu vakte iki ay sekiz gün takriben geçti.
Evet.
Ee, Holstein bir e, dana diyebiliriz. Kaç aylık abi şu anda?
on bir aylık oldu.
on bir aylık.
Evet.
Maşallah çok güzel. Gayet iyi.
Tabii.
Yani on bir aylık olmasına rağmen boy kısmı falan
Evet.
Aynen.
iyi yani.
E, şu
Evet.
Şu anda enine boyuna gitmiş
anda dedi.
Evet gitti.
açıkçası.
Evet.
Bakalım sonucu ne olacak göreceğiz.
Doğrudur.
<laughs> Ama şu anki iki aylık sonuçta çok fark etti.
Mehmet?
Evet, iki ayda çok iyi oldu.
E, yani iki aylık sonuçta gözle görünür şekilde bir fark var.
Doğrudur.
Yani onu fark ettik yani.
Aha. Şimdi abi arpa buğday karışımı veriyoruz.
Evet.
Mehmet abi hesap yaptık sekiz kilo.
Dö evet sekiz kilo.
dört artı dört sekiz.
Evet.
E, akıllı besin yeminden abi ne kadar veriyoruz?
iki kilo.
iki kilo. Sabah bir kilo, akşam bir kilo.
Günlük, günlük. Evet.
E, orada biraz yüksekten gidiyoruz ama hayvan yediği için bize yüklenmiş oluyoruz.
Yedi için evet. Evet.
Artı mısır fileke de veriyoruz iki kilo. Toplam on kiloluk bir tahıl karışım var şu anda.
Evet, iki kilo günlük. Evet. Evet.
iki kilo da e, akıllı besin yemini veriyoruz. Toplam on iki kiloluk bir kesif yem yiyor.
Evet. Evet.
E, onun haricinde saman veriyoruz herhalde.
Otla saman.
Ot ve saman.
Evet.
üç kilo dört kilo var mıdır?
E, o kadar var işte.
Aşağı yukarı o kadar.
Hep önünde duruyor.
E, geviş getirmesi, dışkıları falan nasıl mesela?
Evet, hepsi iyi yani.
Herhangi bir topallık, ishal, e, geviş getirmeme, bir durağanlık, yem çarpılması olmadı herhalde.
Yani biz herhangi bir sıkıntı yok. Yok, öyle bir şey yok. Hiç sıkıntı yok.
Şimdi biz az önce e, Volkan abiyle de işte bayimiz görüşüyoruz. Dedik ki en az dedi günlük canlılar karşı iki buçuk kilo var dedi. E, hatta aylık yetmiş kilo yakın e, her ay üstüne koymuş dedi yani bu son iki aydan beri.
Evet. Evet.
Demek ki cidden hani hayvanın e, öyle bir iştah kapasitesi var. Biz de onu e, tam randımanla yükleniyoruz şu anda.
Evet. Aynen aynen.
E, o da bize karşılığını veriyor abi.
Evet, evet.
Veriyor veriyor.
Tabii bu bunun böyle olması çok güzel.
E, bunun haricinde abi bir de düvelerimiz var aşağıda. E, düveler tarafına doğru yavaş yavaş ilerleyelim.
Tamam, tamam.
Tamam.
Oradaki düvelerin de nasıl beslendiği ve tohumlanmasıyla alakalı sizden bilgi alalım.
Tabii.
Tamam.
Şimdi kaba yemlerimiz,
Şu bak e, şu anda şu sol tarafta ilk bozulmadık bir yüz on yüz yirmi e, yıllık bir şey var. Bu bunun kerpiç duvarlar var.
kerpiç duvarımız var abi. Evet, bu çok ilginç.
Bunları bozmadık yani yıkılan yerler yaptık. Aynı zamanda bak daha eski düvenlerimiz de var.
Hı. Evet, düvenleri de şöyle görelim.
E, bunlar e, daha yaklaşık e, yetmiş seksen sene önce işte hayvanla çekilen bunlar e, buğday öğütme yapılan bir düvenlerimiz eski bunlar.
Evet, şurada çakıl taşları, çakmak
Dedi.
Evet,
taşı
Aynen aynen bunlar
çakıldı işte.
diyorlar bunlara.
işte çakıl, yani o zaman yapılmış çakmak taşı diyorlar onlara.
Çak, çakmak taşı, çakmak taşı
Evet.
Evet.
böyle üstünden geçiyor harman yerleri o tahıl.
Hı. Aynen yani önce de harman bu şekilde yapılıyormuş.
Hı hı.
Tabii biz bunları gö- görmedik ama e, en azından sakladık şeyleri eski.
Hı hı. Saklanır, evet. Şöyle tarihi bir şekilde işte
E, evet, evet.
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 samanlarla kaplama böyle.
Evet, evet.
Evet. İşte bizim eski atalarımızın, siz de abi dedeleriniz falan herhalde kullanıyordu bunları.
Tabii tabii dedelerimiz kullanmış.
İşte da, yani taş yapmış zaten, taş koymuşlar zaten.
Doğru. Tabii.
Şu ne abi? Bu da bir çeki.
Hayır bu çeki yani bunun tam tersi hali o.
Tam tersi hali.
Bu yüzü bu tersi yani buradan tutulup dediğiniz gibi hayvanlara bağlanıp o şekilde çekiliyormuş yani.
He. Evet. Bağlanıp çekiliyordu.
Hı.
Böyle harman yerine dönmüyor
Harman yerinde.
Evet.
Aynen.
hareketiyle dönüyordu. Evet.
Aynen. Aynen.
Çok güzel abi. Gayet iyi.
Aynen.
Samanlarımız burada.
Zamanlar burada.
Otlarımız var.
Tamam oturun zaten.
Ot da burada var.
Çok güzel.
Bak bu e, duvarın genişliği şu anda bak şey yapamıyorum.
Bakın abi.
Demin bahsettim ya size.
Evet abi.
Bak esas duvarın tamamen evet evet en az bir metre var.
E, en az bir metre var abi.
Doğru söylüyorsun.
Şurasını çekelim.
Evet.
Tarihi bir köy.
Evet, evet.
<laughs>
Siz abi tabii e, burada yerli olduğunuz için e, yani macirler gibi yetmiş seksen sene önce değil de daha tarihi bir köy burası.
Aynen. Evet. Tabii tabii tabii. Yani köy, köyümüz üç yüz dört yüz senelik şey geçmişi var yani.
Yerli bir köy. üç yüz dört senelik. Tabii ondan dolayı hani bu binaların da tarihi daha eskiye dayanması buradan geliyor.
Evet. Evet. Tabii tabii aynen. Aynen. Ee, biz e, yani yerli dediğimiz gacal diyorlar bizim Trakya olarak.
Aynen abi.
Biz yerlilerdeniz.
Hı hı hı. Tabii.
Yani dedem de, e, babaannem de, e, onların babaları da yerli.
Hı hı.
Dur çıkarma.
Hep yerli. Burada olduğu için de tarihler hep eski yani.
Tabii onların yer, yani tabii.
Tabii.
Evet evet eski.
Şimdi abi düvelerimiz bu tarafta.
Evet.
Duvarlar burada.
Tamam. Şimdi Mehmet abi sizden dinleyelim. Bu düveler kaç aylık yaşta, nasıl besliyoruz?
Ben şimdi bir duvarlar şu anda yaşında yani duvarlar.
Süreç nasıl oldu? Tamam.
İşte silaj veriyoruz. Sabahleyin iki tane besin veriyoruz. Ot veriyoruz.
Hı hı. Hı hı.
Yani şimdi bunların hepsini tohumladık, altı tanesini.
E, aynı, aynı zamanda bu bunlar e, şeye boğaya gelmiyordu bunlar.
Tamam.
Sizin al, sizden aldığımız akıllı yemle karıştırdık. Yani yaklaşık on on beş gün sonra yirmi gün sonra hemen bunlar boğaya gelmeye başladı.
yirmi
Boğaya gelmeye başladı.
Tabii boğaya gelmeye başladı. Yani e, ondan sonra da bunları tohumladık.
tohumladık.
Tohumladınız. Yaş itibariyle on üç on dört aylık mıydı?
Evet.
Bunlar mesela
E, tabii tabii yani on üç on dört aylık on beş aylıklar da vardı.
on beş aylık da
Evet.
Tabii vardı yani işlerinde vardı.
vardı. Normalde e, bu akıllı yem girmeden önce rutin bir beslemesi vardı. Tahıl besliyorduk, yem besliyorduk.
Tabii tabii.
Sessizlik mi vardı yani, böyle
Evet.
Evet.
atlama zıplama falan yoktu.
Evet, evet.
Öyle mi?
Hiçbir şey yoktu. Onu e, evet yaptık.
İğne enjeksiyon da yaptık herhalde. Vitamin, mineral kısımlarını falan.
Evet.
Yine bir sessizlik vardı.
İyi bir şey yoktu. Ondan sonra akıllı yemeye başladık. yirmi beş günde, yirmi günde hepsini tohumladık.
E, toplam kaç hayvan var abi? beş şurada var herhalde.
Şu anda bir, iki, üç, dört, beş tane var evet.
İki tane daha var mıydı içinde?
Vardı, iki tanesini sattık.
Onları tohumlayıp da sattınız değil mi?
Tohumlamadık.
Yok,
Tohumlamadan sattınız.
Tohumlamadık.
tohumlamadan sattık.
Boğaya
Evet.
Bu, bu altı.
geldi ama tohumlamadık.
Bu altı olarak sattınız.
Evet.
Tamam, çok güzel abi.
Aynen, aynen. Tabii.
Yani şu an beş tanesi boğaya geldi.
E, tohumladık.
Herhangi bir hormon falan yapmadan kendi halinde tohumlamışlar.
Yok. Evet evet.
Çok güzel abi.
Çok iyi oldu.
Gayet iyi.
Şimdi bu aynı zamanda doğuran hayvanlarda da bir geç kalma vardı e, şey için, e, tohumlama için kızgınlık döneminde. E, ondan sonra sizinle görüştükten sonra onlara da başladık vermeye.
Tamam.
Ve onlar da bu sefer e, en geç yirmi otuz gün içinde onlar da boğaya gelmeye başladılar.
Genelde eksiğini tamamladı.
Doğumdan. Evet, e, evet anladım.
Tekrardan e,
Çünkü bazen e, beş altı ay hayvanların boş kaldığını biliyorum ben.
evet, çok büyük kayıp abi.
E, ya çok büyük kayıp dediğiniz gibi.
Kesinlikle.
E, işte tabii bu konuda bilgimiz olmadığı için e, biz ancak şimdi yeni başladık vermeye.
Doğrudur abi. Ya biz de görevimiz kaliteli protein premixleri çuvalın içerisine koymak.
Tabii. Tabii.
Sizin gibi tarıma dayalı hayvancılık yapan işletmelerde e, tahıllarla beraber bir araya getirip karıştırıp dengeli bir şekilde kendi yeminizi yapmanıza destek vermek. E, bunu tüketen hayvanlar, bu karışımı yiyen hayvanlar da zaten doğal bir şekilde kızgınlık gösteriyor, döl tutuyor abi.
Evet, evet, anladım. Evet.
Evet.
O şekilde söyleyelim. Şimdi alt tarafta yine gebe düveler ve sağmal inekler var.
Evet.
O tarafa da bir göz atalım abi.
Tamam.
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 O tarafta değerlendirelim.
Sağımhanemiz burası.
Tamam.
Ee, burada on iki hayvan sağlıyor.
Çok güzel abi.
Ee, sağlanı sağladıktan sonra aynı zamanda besliyoruz sağım esnasında.
Tamam. Önden besle.
Hem yemini yiyor hem sağıyoruz. Ondan sonra e, bunları çıkarıp diğer ekip şeyi sokuyoruz. Bazen tabii on beş tane de olabiliyor sağım.
Evet.
İşte diğer bunları çıkarttıktan sonra sağım yaptıktan sonra diğer e, gebe olanları veya işte gebe olacakları onları buraya tekrardan besleyip onları da şey yapıyoruz.
Çok güzel. İki parti halinde
İki parti halinde, evet,
Evet.
bitirmiş oluyor.
aynen. İki
Çok güzel abi.
Evet.
parti halinde.
Şimdi bunlar şu an gebeler mi?
Bunlar gebe, hepsi gebe evet.
Gebe grup. E, gebe ineklerle kuru dönemdeki, yani kuru dönem ineklerle gebe düveler bir arada yani.
Evet. Evet. Evet düveler evet aynen.
O şekilde.
Aynen öyle.
Çoğunluk abi hep Holstein.
Evet.
E, suni tohumlamayı da herhalde Holstein üstünden yapıyorsunuz abi.
Evet.
Ya şimdi ara bir tane sementelimiz var.
Ağırlık olarak
Aslında e, sementel de şey yapmak istiyoruz. E, bakmak istiyoruz.
bakmak istiyorsunuz.
Yani onlar daha ete geliyor e, şey olarak.
Evet. Kombine bir ırk.
E, aynen.
Aha.
E, bir tane var hatta. Hatta bir, birkaç tanesini de e, sementel olarak e, şey yaptık. Tohumladık.
Tohum, tohum attınız. Çıkan akbaş olur.
Tohumladık. Tabii. İşte biraz tabii karışık oluyor.
Ee, dişi olursa damızlık yaparsınız.
Tabii tabii tabii.
Erkek
Aynen.
Evet.
olursa besiye
Evet evet.
Aynen.
çekersiniz abi. Güzel olur. Yani
Evet.
Evet.
o açıdan iyi.
Hı hı, tabii.
Şu tarafa doğru gidebiliriz abi. Şurada yine tarihi bir duvardan bahsettiniz bize.
Hah, evet evet aynen bak
<laughs>
Onu yine
orada. Ya bu ahırımız da bak bir kısmını yeniledi, bir kısmı. Şu gördüğünüz ahır yüz yirmi yüz otuz senelik bir ahır.
evet.
Yani şu gördüğünüz çimler.
Şu Duvar.
<coughs> Yani şu gördüğünüz çimler yani yüz yirmi yüz otuz senelik.
Bunun ham maddesi ne abi şimdi?
Toprak. Bunu
Toprak, saman,
Toprak yani.
toprak ve e, samandan
Saman.
saman.
karıştırılıp e, bir kalıplarla yapılıp buraya duvar şeklinde yapılmış.
Kerpiç ev gibi yani.
Tabii kerpiç ev aynı tuğla, tuğla gibi dizilmiş yani.
Belki dedenizin dedesi yaptı bunu.
E, tabii tabii aynen. E, yani dedemin değil de babamın dedesi.
Bakın burada bir tane tuğla var.
Evet, evet bak bu yani şu anda şey alıyor.
Babanızın dedesi değil mi?
Normal kerpiç e, kalıp şeklinde pirket diyeyim yani.
Kalıp şeklinde. Tabii.
Bunlar bu şekilde dizilmiş şu araya.
Dizilmiş.
Tabii yani yaklaşık bir metre genişliği var, evet.
Bir metre genişlik var. Bir, bir kısmı dediğiniz gibi sağ taraf yıkılınca oraya perde beton yapılmış.
Yani, evet yani bir kısmını yeniledik, bir kısmını bıraktık ama tabii bunlar da yıkılıyor, bunlar da yenileyeceğiz artık.
İşte yıkılmadan önce tarihi eser paylaşıyoruz sizinle.
Evet. Aynen aynen
Evet.
Yani o
evet evet doğru
<laughs>
kadar tarihi değeri var yani gerçekten.
söylüyorsun. Yani çoğu yerde bu, göremezsiniz böyle bir şey.
Evet.
<laughs> Yani yıkılmıştır yani.
Kesinlikle abi haklısınız.
Doğalda şey pirket olarak şey tuğla olarak yapılıyor bir şimdiki binalar.
Doğru, haklısınız abi.
Yani o.
O şekilde. Dışarıda da sağmalı
Tamam.
Evet,
ineklerimiz var.
Evet.
sağma inekler orada.
Oraya da bir göz atalım.
Bir bakalım.
İzleyenlerle paylaşalım.
İnekler çoğu dışarıda orada.
Şimdi e, hayvanlar sağımdan sonra burada bir avlumuz var.
Tamam.
E, hayvanları avlumuza sağ, salıyoruz. Önlerine yine boş bırakmıyoruz. Saman yiyebildikleri kadar.
Ot veriyoruz.
Ot,
Tabii ser,
Ot sabah,
saman, serbest.
ot ve saman tabii şimdi e, duruma göre şimdi yazın saman veriyoruz da kışın bu aynı zamanda gün öğlenin ot da veriyoruz onlara.
sabahleyin de ot da veriyoruz.
Evet.
Bir öğün ot veriyoruz yani.
Tamam.
Şu anda daha ota geçmedi çünkü daha dışarı çıktıkları otladıkları için.
Biz bu arada dokuz ay boyunca meraya çıkartabiliyoruz hayvanları.
E, aynen.
Evet, evet.
Tabii bizim meramız uygun.
En az iki üç saat geziyorlar.
Evet.
E, dokuz ay boyunca. Yani bilmiyorum, hayvan sağlığı için ben hayvanın gezilmesini düşünüyorum.
Ben de öyle katılıyorum abi.
Ee, e, aynen aynen.
Çok aşırı yürütmemek kaydıyla hani üç dört kilometre gitsin tavsiye
Yani
Zaten gitti gitti
ediyoruz.
yakın zaten bizim buraya mere.
gittiği yer o kadar. E, çünkü bir de sonuçta bu hayvan devamlı gübre içinde yatıyor. Yani bunu sen yirmi dört saat devamlı yatırırsan yani bu hastalık da çoğalır. Benim şahsi fikrim yani.
Kesinlikle abi. Kesinlikle. Ya güneş girmeyen eve doktor girer diye
O, evet aynen.
<laughs> Evet.
atasözü var.
Ee, o yönden e, günlük üç dört saat biz gezindiriyor. Ondan sonra tekrar geliyoruz duruma göre.
Çok güzel abi. Hem bir neşeleniyorlar hem tırnakları
Evet evet.
Evet.
törpüleniyor.
Aynen.
Tırnaklarının uçları etmiş oluyor.
Tabii tabii tabii.
Doğal bir şekilde gezinti yapmış oluyor.
Evet.
Kolay doğum yaparlar. O bir
Evet, evet.
Evet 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 evet.
avantaj dediğiniz gibi.
Tabii.
Şimdi abi şunu da sorayım. Hem köyümüzün muhtarısınız.
Evet.
Ee, küçükbaş sürü var mı? Meradan yararlanıyorlar mı?
Var. Yani yaklaşık iki bin beş yüz dönüm ara, e, meramız var. E, bin bin beş yüz tane koyunumuz var. Yani köy olarak köyden bahsediyorum.
Hı hı.
Evet.
Yani küçükbaşta var.
Var.
Koyun kuzu da var. Evet.
Sizin gibi büyükbaşı çıkartanlar var mı?
E, var. E, yani tabii
Var. Çok güzel. Yararlanıyorlar bunlardan.
Evet.
tabii tabii. Yani büyük başta var. E, küçük başta var. İkisi de devam ediyor şu anda.
Çok güzel abi. Gayet iyi.
Evet.
E, Mehmet abi inekleri nasıl besliyoruz? Günlük ne veriyoruz mesela? İnek başı sağmalı inekler için. Besleme reçetesi.
İneklerde işte iki araba, dört araba şey döküyoruz işte on iki tane hayvana. Büyük araba var.
E, sizin yaptığınız karmadan döküyoruz.
Evet, karmadan.
Tamam.
Yani dört araba si- silaj açıyoruz.
Tamam. Mısır silajı, saman.
Üç tane de saman. Sonra da dört tane de Yarma, toz yarması yani arpadan yapılan toz.
Arpa
Ya şimdi biz bunu
Ana
buğday karışık.
kilo, e, biz bunu kiloya vurduğumuzda e, altı yedi kilo bunlara biz süt yemi veriyoruz.
gördünüz ya. Evet.
Pelet yem.
E, palet yem, süt
Evet.
Tamam.
yemi veriyoruz. Ondan sonra bir de bu işte arpa, e, buğday, e, mısır silajı, gündelik küspesi karışımından yaklaşık o da e, altı yedi kilo gelecek şekilde
Karışımı.
Evet.
e, karıştırıp aynı zamanda onu da birlikte veriyoruz. Yani bunun besleme şekli yani on iki on üç kiloyu buluyor.
on üç.
Saman hariç, yani normal saman
Saman hariç, evet.
Evet.
hariç, ot, ot hariç.
Ot hariç yani.
Yani günlük şey e, sağmal ineklerin şeyi bu.
Hı hı.
Yani sağmal ve kısır ineklerin diyeyim yani.
Evet.
Ne işte demin gördünüz ya orada içeride işte. Karın doyurup çıkıyorlar işte, önündeyim kalıyor yani. Doyuyor karınları.
Tabii.
Ya şimdi aslında yani biz aslında şunu yapmamız lazım. Kısırları ayrı, e, sağmalları ayrı beslememiz lazım ama daha o şeye gelemedik. Yani e, tam ayrım şey yapamadığımız için.
Şimdi aslında yine ayrım yapılmış sayılıyor abi.
Evet.
E, yem karma kısmı ortak kaba yemler.
Tabii tabii. Doğru.
Kesif yemleri siz oranlamasını yaparak.
Tabii tabii. İşte
Evet.
Hı hı.
dediğiniz gibi sonradan mesela sağlırlara ayrıyetten e, süt yemi verilerekten bunun takviyesini yapıyoruz.
Hı. Evet. Yani sağmallara sağmal yemi, kuru hayvanlara kuru dönem beslemesi gibi
Yani tabii tabii. Evet. Tabii.
Evet.
Evet.
e, pratik besleme yapmış oluyoruz. E, durum bu şekilde. on iki tane sağmalımız var. dört tane süt içen buzağımız var.
Tabii.
Ortalama da abi yirmi yirmi iki litre süt ortalamamız var.
Şimdi sizin bu akıllı yemin e, süt içinde varmış galiba.
Evet, akıllı süt yemi.
E, onu da ileriye doğru kullanmayı düşünüyoruz. E, bir şey yaptıktan sonra bu besi e, süreci
Hı hı. Süreci tamamladıktan sonra
Evet.
tamamladıktan sonra bir süt yemine de geçmeyi düşünüyoruz. Yani sütü arttırma şeyle bayağı iddialısınız siz bu konuda.
İnşallah abi. Evet. Abi yani hayvanı doğal besleyince hem süt verimi artıyor, sütün yağ oranı artıyor, döl tutmama sorunu kalmıyor.
E, evet, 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 evet.
Açıkçası biz o konuda devreye giriyoruz.
Tamam.
Şimdi az önce yemlere baktık, palet yemlere. İçinde amonyum sülfat olduğunu ben size söyledim.
Evet.
Hani bunu zaten izleyenler, bizim takipçi kitle, üreticilerimiz biliyorlar.
Evet, evet, evet. Evet, evet, evet.
Bizim e, üre, amonyum sülfat gibi sentetik protein kaynaklarının maalesef kullanıldığını söylüyoruz.
Evet, anladım.
Laboratuvar sonuçlarını da e, paylaşıyoruz. E, bunları yurt dışında e, kullanımı var. E, tona beş kilogram amonyum sülfat katılması makul.
Hı.
Azot kaynağı olarak bakteriler kullanıyor. Ama maalesef Türkiye'deki e, yem fabrikaları on yedi buçuk kilograma kadar bir tonda kullandığı için bizim muzdarip olduğumuz nokta burası.
Oo, çok tabii.
Yani bu tarz sentetik protein kaynakları öcü değildir.
Evet, evet.
Ama ticari kaygılarla olması gerekenden üç üç buçuk kat fazla kullanıldığında kandaki azot seviyesi yükseldiği için erken embriyonik ölüm şekilleniyor. Ben size ilk geldiğimde de az önce bir saat önce geldiğimizde e, yavru sıyırma görüyor musunuz?
Evet. Evet, onu yaşadık. O
Erken embriyonik ölüm görüyor musunuz diye sordum. Yaşadığınızı söylemiştiniz.
evet, onu hani yavru biliyorsun attı birkaç tanesi.
Evet, evet.
Attı.
Attı, attı.
Bak o şeydenmiş, sülfat, amonyum sülfattanmış işte onun çoğunluğundan ileri geliyormuş.
Evet.
Evet. Ya bu, bu konuda yani biz aydınlatmaya çalışıyoruz.
Yani öğrenmiş olduk e, köylü. Evet, evet.
Yoksa e, herhangi bir e, amonyum sülfat öcü değil, üre de öcü değil.
Evet.
E, belirli düzeylerde kullanıldığı takdirde ekonomik olarak bir fayda sağlayabilir.
Evet, evet.
Ancak bizim Türkiye'de bunlara karşı artık bir ön yargı oluştuğu için bilinçli e, üreticilerimiz bu tarz bir katkıyı görmek istemediği için e, biz e, bir kilogram dahi bir ton yemde herhangi bir e, sentetik protein kaynağı kullanmamayı tercih ediyoruz.
Tabii tabii.
E, bu ısrarımız da dokuz yıldan beri biz bu e, platformlarda içerik üretiyoruz.
Tabii tabii.
Hep paylaştık bugüne kadar. Birkaç firmayla mahkemelik olduk.
Evet. Tabii.
Ancak onlara da biz bu durumu izah ettiğimizde onlar da şikayetlerini geri çekmek zorunda kaldılar. Yani biz bu konuda bir kasıt aramıyoruz. Ancak üreticilerimiz de burada zahmeti çekiyorlar. E, bir
Tabii tabii tabii.
Evet.
hayvan e, kırk beş günlük yavru sıyırdığında tekrar gebe kalması için yine bir kırk beş günlük süreç lazım.
Yani
Evet.
E, üç ay bir hayvanın boşa beslenmesi en az dokuz on bin liralık sadece yemleme gideri. İşçilik de buna yüzde elli dahil ettiğimizde bir inekten on beş bin lira biz kafadan bir yavru sıyırmadan para kaybetmiş oluyoruz.
tabii tabii tabii.
Aynen.
Tabii.
Bizim derdimiz bu kayıpların önüne geçmek. Ülke olarak daha e, mantıklı bir hayvancılık yapmak. Doğaldan kaçmayalım. Torba başına veya inek başına yirmi T L daha e, maliyetli besleyelim hayvanımızı ama sorunsuz bir şekilde yıl boyu hayvancılık yapalım.
Evet.
Derdimiz bu bizim abi.
Evet.
Tamam.
O şekilde.
Evet.
E, yani siz de bir kamunun temsilcisi olduğunuz için bir muhtar olarak, yani muhtarımızın yanında da ben bunu söylüyorum yani.
Evet evet. Yani evet evet.
Sonuçta Ankara'ya gidiyorsunuz, milletvekiliyle görüşüyorsunuz, belediye başkanlarıyla görüşüyorsunuz.
Yok yok. Tabii tabii tabii. Ee, aynen.
Biz Diyarbakır'a da gittik fuara. Orada milletvekillerine, belediye başkanlarına aktardık. Patoslamanın e, zararlarından bahsettik. Hayvan geviş getirmiyor dedik. Sentetik protein kaynaklarını denetleyin dedik. Ee, Ankara'daki bakanlıktaki veteriner hekim hayvan e, sağlığı şube daire başkanlarımıza kadar bu süreçleri ifade ediyoruz. Hep beraber konuşursak, toplumsal bir bilinç e, kazandırmaya çalışırsak bu tarz problemlerin önüne geçmiş oluruz. Bizim
İnşallah.
Aynen inşallah.
Evet evet.
dileğimiz, amacımız bu.
Yok, o işin takipçisi olacağız yani.
Evet abi.
Yani olmamız da gerekiyor yani.
Hı hı.
Şimdi bu hayvancılığı devam ettirmek için yani zaten fazla bir kazanç yok.
Evet, hem kesinlikle abi.
Daha önce de konuştuk bu konuyu.
Evet.
Yani yem, yem girdileri veya diğer şeyler olsun. Ondan dolayı biraz daha dikkat etmemiz gerekiyor yani bu işin.
Haklısınız abi.
Evet.
Aynen. Muhtarım çok teşekkür ediyoruz.
Rica ederim. Biz teşekkür ederiz.
Bizlere misafir ettiniz. Sağ olun.
Gel, geldiniz bu zaman buraya kadar.
Sağ olun. Allah razı olsun.
Ee, evet yani e, yok yok.
Gece e, karanlık demediniz. Siz de geldiniz.
Tamam.
Burada
E, tabii, evet,
Teşekkür ederiz.
bir şey yaptık. Mehmet abi de e, sağ
evet.
Sağ olun.
olsun. Bizi hem yıllardan beri takip ediyormuş videolardan.
Evet.
Bize Mehmet abi dedi gel sen de bir video çek falan.
Evet evet.
<laughs> Tecrübelerini paylaş.
Tamam.
Öyle bir süreç bizi buldu.
Hı. Evet.
E, evet. E, muhtarımız Salih abimiz aynı zamanda Mehmet abimizden bilgileri aldık. Aklınıza takılan bir soru varsa atladığımız bir yer alt tarafa yorum olarak yazabilirsiniz. E, seksen bir ilde bayilik yapılanmamız devam ediyor. Bayilik almaya e, isteyenler bize ulaşabilir. yedi gün on sekiz saat ücretsiz teknik destek vermeye devam ediyoruz. E, yem sipariş nokta com sitemizden ürünlerimizi inceleyebilirsiniz. Bizleri takip etmeye devam edin. Bir başka programda görüşmek dileğiyle. Şimdilik hoşça kalın.